Milli Güvenlik Kurulu, M G K, yirmi sekiz Mayıs'ta yapılan Cumhurbaşkanı seçiminin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında yeni üyeleriyle ilk kez toplandı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, altı Şubat depremlerinden etkilenen kentlerde sekiz yüz elli bin civarında bağımsız birim yapılacağını belirterek, hepinizin zararını karşılayacağız. Allah'ın izniyle bizim sözümüz söz, dedi. Şanlıurfa'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonda iki şüpheli gözaltına alındı. Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığın talimatıyla terör örgütü DAEŞ içinde faaliyet gösteren şüphelilerin yakalanmasına yönelik operasyon gerçekleştirildi. Polis ekipleri, belirlenen adreslere düzenledikleri eş zamanlı operasyonda iki şüpheliyi yakaladı. Gözaltına alınan zanlıların polisteki işlemleri devam ediyor. Da kaçırılan çocukları için H D P il binası önünde oturma eylemi yapan Diyarbakır anneleri evlatlarını istiyor. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala hareketliliğin yaşandığı bölgenin en büyük pazarlarından olan Şanlıurfa Canlı Hayvan Pazarı'nda kurban satıcıları, fiyatların yüksek olmasından dolayı bu sene yoğunluğun olmadığını belirtti. Şanlıurfa Fırıncılar Odası tarafından yapılan zammın ardından vatandaşlar, bugün zamlı fiyattan ekmek aldı. Şanlıurfa Fırıncılar Odası tarafından sekiz Haziran tarihinden itibaren geçerli olmak üzere ekmek fiyatlarına yüzde yirmi beş zam yapılmıştı. Yapılan zamla birlikte dört liraya satılan iki yüz gram somun, yüz yetmiş gram tırnaklı ekmek ve yüz elli gram açık lavaş ekmek beş lira olmuştu. İşyerlerine astıkları yazılarda ekmek fiyatının beş liraya yükseldiğini belirten fırıncılar, zamlı fiyatla ekmek satmaya başladı. Ekmek girdi maliyetlerinin yükselmesinden dolayı iki bin yirmi üç yılı içerisinde ikinci kez ekmek fiyatlarına zam yapılmış oldu. Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde sepetli motosikletin şarampole devrilmesi sonucu altı kişi yaralandı. Zahir Bilal yönetimindeki yirmi yedi M A dört bin yüz on yedi plakalı sepetli motosiklet, Şanlıurfa-Diyarbakır Karayolu'nun kırk beşinci kilometresinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Sürücü ile yanında bulunan beş kişi yaralandı. Yaralılar, yüz on iki acil sağlık ekiplerince Hilvan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde otomobil ile kamyonun çarpışması sonucu altı kişi yaralandı. Nesih Uğraş'ın, yirmi iki, kullandığı kırk iki V T dört yüz kırk plakalı otomobil, Siverek, Karacadağ Karayolu'nun onuncu kilometresinde Hacı Düşen, altmış, idaresindeki altmış üç A E C dört yüz otuz plakalı kamyonla çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü ile araçta bulunan Mustafa, elli yedi, Maide, kırk dokuz, Öznur, on beş, Rindi, sekiz ve Muhammed Hanifi Uğraş, üç, yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi. Yaralılar, yüz on iki acil servis ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Dini İhtisas Merkezi ilk mezunlarını vermeye hazırlanıyor. Diyanet Akademisi tarafından Dini İhtisas Merkezi Konferans Salonu'nda aday din görevlileri mesleki eğitim açılış programı düzenlendi. Öğrenciler aldıkları eğitimlerin ardından farklı bölgelerde din görevlisi olarak görev yapacak. Yaşamın İçinden programının yayın konuğu olan emekli akademisyen, UYSAD Genel Başkanı Cuma Hündür, moderatör İshak Polat ve Mehmet Sarmış'ın sorularını cevaplandırdı. Urfa'nın Hazreti Ömer döneminde fethi sırasında içlerinde sahabenin de bulunduğu, şehitlerin defnedildiği mezarlığın satılarak üstüne evlerin ve dükkanların yapıldığını açıkladı. Şanlıurfa'nın tarihi, turistik mekanlarının başında gelen Balıklı Göl ve çevresinde, Dünya Çevre Günü kapsamında farkındalık oluşturmak için düzenlenen etkinliğe katılanlar, toplanacak çöp bulamadılar. Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un talimatları doğrultusunda iş planında değişiklik yaparak performans sistemini devreye koyan Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, ilçenin tamamını sürekli tertemiz tutmayı başararak halkın takdirini kazandı. Şanlıurfa'da yeşil reçeteye tabi ilaçları usulsüz şekilde sattıkları iddiasıyla gözaltına alınan dokuz şüpheliden altısı tutuklandı. Jandarma Genel Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ile Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince, Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yeşil reçeteye bağlı uyuşturucu içerikli ilaçları usulsüz şekilde satanlara yönelik düzenlenen operasyonla ilgili çalışma sürüyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Haliliye İlçesi Direkli Mahallesi sınırları içerisinde bulunan Millet Bahçesi Sosyal Tesisleri hizmette açıldı. Karaköprü Belediyesi tarafından Göbekli Mahallesi'ne yapılan sentetik çim sahanın yapımında sona gelindi. Eyyubiye Belediyesi tarafından Batıkent Toki Mahallesi'nde yapımına başlanan Mini Millet Bahçesi niteliğindeki proje çalışmaları devam ediyor.
Şanlıurfa'da, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezli depremlerde zarar gören ağır hasarlı binalarda yıkım işlemleri devam ediyor. Şanlıurfa'da, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşanan asrın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezli yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremlerin yaraları sarılmaya devam ediyor. Haliliye Belediyesi, kırsal mahallelerde tamamlandığı sathi kaplama asfalt ve stabilize yol çalışmasıyla yenilediği yollar için mahalle sakinleri Başkan Mehmet Can Polat ve ekibine teşekkür etti.